Perspektif ve sorgulama üzerinden kendi yaşadığım bir deneyimi paylaşacağım şimdi sizlerle. Bir gün markete gittik. Alışverişimizi yaptık. Kasaya doğru yöneldik. Kasalar boştu. Görevli yoktu yani. Daha sonra ben görevliyi çağırdım. Kasayı açtırdım. Tam görevlinin açtığı kasaya doğru yönelmişken bir tane kadın hızlı bir manevra yapıp benim önüme geçti. Bu büyük bir saygısızlıktı ve çok gerildim, çok rahatsız oldum. Ve bir şey de diyemedim. Yani orada ne demem gerekiyor? Tepki göstermeli miyim, göstermemeli miyim? Bunu neden yaşadım? Aman boş ver ya, işte geçsin, demek ki acelesi var da diyebilirdim. Ama üslubu çok şeydi, rahatsız ediciydi. İzin istese seve seve verirdim. Benim çok acelem var, ben önce geçebilir miyim dese. Benim açtırdığım kasaya hızla benim önüme geçip ve umursamaz bir tavırla işlemini yaptırması, hizmetini alması beni çok rahatsız etmişti. Orada o kadına çok büyük bir öfke hissettiğimi fark ettim. Neyse, alışverişimizi yaptık. <clears throat> Bu arada kızı da arkamdan gelip sanki ben onların önüne geçmişim gibi bir tavır sergiledi. Sırada biz varız, müsaade edin geçelim falan gibi böyle bir tavır sergiledi. Bu da ayrı bir sinir etti. Sonra düşünüyorum, neden yaşıyorum bunu? Burada ben nasıl bir tepki vermeliyim? Kendimi sorguluyorum. Kızabilirdim, o kadına bağırabilirdim ya da ben açtırdım, ne hakla siz benim önüme geçersiniz diyebilirdim. Hangisi doğru tepki? Ne yaparsam beni ruhsal alanda ilerletir, yaşamın içinde ilerletir diye kafamdan bunlar geçiyor. Ve neden bu kadının gelip de ortada yokken ben kasayı açtırınca orada bitivermesi birdenbire, bunlar üzerine kafamda sürekli zihnimde dönen düşünceler var derken alışverişimizi yaptık. Zaten o kadın alışverişini yaptı, bir anda ortadan kayboldu. Ve çıktık, eve geliyoruz, hala öfkeliyim. Kadına ve kızına öfkeliyim. Sergiledikleri tavırdan ötürü. Eve geldik, hala öfkeliyim. Neden öfkem geçmedi? Çünkü orada bana karşı yapılmış bir haksızlık var ve bir de bunun farkında değiller ya da bilerek ya da bilmeyerek üste çıkıp beni sanki onların önüne geçmişim gibi bir tavra girmeleri o kadar rahatsız etti, o kadar canımı sıktı ki bunun üzerine düşünürken ben dedim bunu neden yaşıyorum? Bu olayı neden yaşamıma çektim? Neden orada normal bir şekilde alışverişimi yapıp çıkmak varken o kadın ve kızıyla böyle bir durum yaşayıp eve kadar öfkeden deli oldum. Sonra duyguya odaklandım. Ne hissediyorum? Neden böyle hissediyorum? Hangi duygular içindeyim? Öfke, haksızlığa uğramak, Oluşturduğum duygular öfke, haksızlığa uğramak ve sessiz kalmaktı. Bunun üzerine oturdum, kendime seans yaptım. Sorgulamaya devam ettim, tefekkür ettim. Bunu neden yaşıyorum, bu duyguları daha önce nerede yaşadım ve daha önce yaşadığım hangi olayın tekrar eden döngüsünü yaşamış bulunmaktayım diye seansta açığa çıktı. Yıllar önce çalıştığım bir yerde, bir kurumda yine o kasada önüme geçen kadına benzeyen, giyim kuşamı bile aynı bir kadın tarafından haksızlığa uğramıştım. Yani suçlanmıştım, haksızlığa uğranmıştım ve kurnazca kendisini haklı göstermeye çalışarak önüme geçmişti orada da bir kadın. Ve bulmuştum. Yani oradaki yaşadığım olayın tekrar eden bir döngüsüydü. Ve artık bu döngüyü kırmam gerekiyordu. Ve bu nedenle Allah'ın yaratmış olduğu bu sistem, Matrix sistemi karşıma bu olayı çıkarmıştı. Oturdum, çalıştım kendime ve duygular üzerine yoğunlaştım ve duyguları dönüştürdükten sonra artık o öfke duygusu yerini nötr ve sakin bir duyguya bırakmıştı. Huzurluydum, sakindim. O olayı neden yaşadığımı çözdüm, neden o insanı hayatıma çektiğimi, orada hissettiğim duyguları, tüm bunların üzerine çalıştım. Bunu size neden anlatıyorum? İşte yaşadığımız olaylar, durumlar, hayatımızdaki bazı canımızı sıkan kişiler bile bunlarla bağlantılıdır. Geçmişte yaşadığımız bir olayın tekrar eden döngüsü olabilir. Ya da orada öğrenmemiz gereken bir ders vardır, fark etmemiz gereken bir şey vardır. Onu fark etmemiz gerekiyordur ya da nötrlememiz gereken bir duygu vardır. Veya affetmemiz gereken bir kişi vardır. Ve affettiğiniz zaman, affetmek şöyle de değil yani işte ben bu kişiyi affediyorum gibi bir şey değil. Affetmek çok daha derin, çok daha farklı bir konu. Bunun üzerine de bir ara ayrı bir video çekerim. Affetmek aslında yaşadığın olayı anlamak, idrak etmek, o olayı, o kişiyi neden hayatına çektiğini, sana ne öğrettiğini fark edip idrak etmek ve artık o duygudan özgürleşerek orada öğrendiğin dersler üzerinden yoluna devam etmek. Hafiflemektir aslında, yüklerini bırakmaktır affetmek. Geçmişin yüklerinden özgürleşmektir. Tekrar markette yaşadığım olaya dönecek olursam ben o kadına bağırabilirdim, kızabilirdim, öfkelenebilirdim, suçlayabilirdim veya hiçbir şey olmamış gibi kendi kendime kızıp hayata devam da edebilirdim.
Veya en güzeli işte neden o duyguyu yaşadım? Bu duyguyu yaşamamın altında ne var? Hangi olay, hangi anı bunu tetikliyor? Bu hangi olayın tekrar eden döngüsü? Bunu nasıl dönüştürebilirim? Nasıl şifalanır gibi sorular üzerine kendime yaptığım çalışmadan sonra o olayı çözebilirim. Yani bakış açımız aslında yaşadığımız o olaylar üzerine derslerimizi alıp yolumuza devam etmemizi de sağlayabilir veya oraya takılıp benzer döngüleri tekrar tekrar hayatımızda devam ettirmemizi de sağlayabilir. Önemli olan içinde bulunduğumuz bu dünya okulunda, okul demek bana da çok mantıklı geliyor çünkü ruhların eğitim gördüğü bir alan dünya ve çeşitli dersleri alıp derslerimizi bitirip amacımız ilerlemek. Bunun için burada bulunuyoruz. Bunun için bazı şeyleri yaşıyoruz. Bazı dersler üzerine dünyaya gelip o deneyimleri yaşayabiliyoruz. Affetmek benim de yıllarca üzerinde uğraştığım, çalıştığım ve geçmekte biraz zorlandığım bir dersti. Ve şu an geldiğim noktada affetme konusunu daha iyi idrak etmiş bulunuyorum. Hani affediyorum. O kişi bana bunu yaptı ama ben onu affediyorum. Hadi iyilik bende kalsın gibi değil. Burada kibir var farkındaysanız. Gizli bir kibir oluyor. Veya neden affedeceğim, bana ne, bana böyle davranmasın da diyebiliriz. Ama bu bizi ilerletmez. Ruhsal anlamda ve yaşamın içinde ilerletmez, yol aldırmaz. Bizi aynı yere takılı kalmamıza sebep olur. Bu nedenle yaşadığımız her olayda ve hayatımızda yaşamımıza giren, işte bazen canımızı yakan, bazen bizi zorlayan ya da ilerlememizi engelleyen kişilerde bunu sorgulamak, neden bu insanı hayatıma çektim, neden bu olayı yaşıyorum, neden bu duyguyu ürettim, bunun altında ne var, buradan neyi öğrenmem, neyi aşmam gerekiyor, hangi dersi alıp yoluma devam etmem gerekiyor gibi sorular üzerine yaptığım çalışmada benim gibi bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Suçlamak çözüm değil arkadaşlar. Suçlayarak yol alamazsınız. Ne kendinizi ne de diğerlerini suçlamak hiçbir yere götürmüyor, emin olun. Kendimde de danışanlarımda da bunu defalarca gözlemledim. Anda kalıp neden o duyguyu yarattığımıza odaklanmalıyız. Şimdi bu anlattığım, aktardığım bilgiler üzerine şöyle diyebilirsiniz. Ayşe ve Fatma üzerinden örnekleyelim konuyu. Fatma diyelim ki Ayşe'ye haksızlık yaptı, bir kötülük yaptı, canını yaktı. Şimdi Ayşe Fatma'ya öfkelendi, haliyle kızdı. Ama sisteme göre de onu affetmesi gerekiyor. Çünkü özgürleşmesi gerekiyor, dersleri var, alması gerekiyor.
Ya da yaşadığı o olay üzerinden bazı öğrenmesi gereken bilgelikler var. Belki de Ayşe de daha önce başka birine haksızlık yaptı. Fatma onu ona aynalıyor. Veya bir sürü farklı şey olabiliyor bunun altında. Şimdi Ayşe ne yapması gerekiyor? Ben kendi üzerimde çalışayım, Fatma'nın yaptığı da yanına mı kalacak gibi düşünebilir. Şöyle arkadaşlar, biri diyelim ki size haksızlık yaptı. Siz oradaki neden o haksızlığı kendinize çektiniz, o insanı neden kendinize çektiniz, orada yaşadığınız duygular, hangi tekrar eden döngünün devamı veya size ne anlatıyor, ne öğretiyor, orada görmeniz gereken dersler, öğrenmeniz gereken şeyler ne, bunlara odaklanıp kendinizde çalıştığınızda karşı tarafı cezalandırma şeyinden bir kere özgürleşmek gerekiyor. Onu cezalandırma gibi bir şey bizim haddimize değil. Yapanın yaptığı tabii ki de yanına kalmıyor. İnanılmaz güzel işleyen, ince ince işleyen bir sistemin içindeyiz. Kimse bir diğerine küçücük bir haksızlık bile yaptığında yanına kalmıyor. Bu onun hayatında da çıkıyor. Yani burada Fatma kötülük yaptı diye Fatma işte sistem tarafından görevlendirilmiş biri, işte yaptığı yanına kalacak diye bakamayız. Fatma'nın da yaptığı kendine kalıyor. O ondan çıkıyor. Yani Ayşe orada bir dersi öğrenmesi gerekiyordu. Bu nedenle ikisi eşleştiler ve Fatma gelip Ayşe'nin canını sıktı ya da canını yaktı ya da ona haksızlık yaptı diyelim ki. Bu durumda Fatma yaptığı yanına kalarak devam etmiyor. O da kendi hayatından sorumlu. Yani yaptığı haksızlık mutlaka karşısına çıkar. Mutlaka onun önüne çıkartılır. Burada Ayşe'nin Fatma'yı cezalandırma dürtüsünden özgürleşerek onu suçlama ya da kendini suçlama ve kendini ya da karşı tarafı cezalandırma durumundan özgürleşerek olaylara daha farklı bir perspektiften, ruhsal bir perspektiften bakması onu ilerletir. Fatma'nın da kendi dersleri üzerinden zaten deneyimler, yani kimsenin yaptığı yanına kalmaz. Zerre miktarda yaptığınız bir kötülük mutlaka iyilik de kötülük de karşınıza çıkar.